Ye. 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 Çıtır. Çıtır. Ama çıtır çıtır buraya olmaz. Uzi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Life is Strange 3. sezon 3. bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Max'in giyinmesi gerekiyordu. Tişört ve şortla inmeye çalışayım.
Get some clothes on first, hillbilly.
Önce üstünü değiştir. Village People. Nesi var ki? Bir tişört, bir şort. Bir tek göğüs detayı yok. <laughs> Şimdi öncelikle dolaba bakacağım. Bakalım.
If I stayed hidden, I wouldn't have
Eğer olduğum yerde saklansaydım yakalanmazdım. Ha, bu David'in olayında diyor ama bizim şu anda kıyafete ihtiyacımız var. Çekmecesinde var mıdır?
I don't think I'll be moshing today.
Bugün dans edeceğimizi hiç zannetmiyorum dedi. Alakası yok. Aa, bir dakika. Max, dön bakayım bana. Aa, Chloe ile sen aynı boyda mısın? Chloe. Şu daha, aa, kıyafet giyin.
Ugh. Still reeks like a chlorine factory.
Aa, ıslak. Islak olduğu için de giyinemiyoruz.
See if you can find a suitable outfit in my fashion hole.
Benim moda değil. Valla. Çok teşekkür ederim. Nerede? Açayım.
Okay, time for some Chloe.
Güzel. Chloe kostümleriyle oyun oynama zamanı.
Hey, there you go. Rachel left a bunch of her clothes for me.
Rachel bir sürü elbisesini bende bıraktı.
Just your size.
Tam senin ölçülerinde.
But not quite my style.
Max, you don't have a style yet.
O Rachel'ı bulacağım.
At least give it a try.
Rachel'ı bulacağım. Kafaya taktım ben onu.
You can always rewind back to your chlorine brand t-shirt and generic jeans.
You suck.
Ne zaman? <laughs> Dalga geçiyor.
But it would be cool to try on Rachel's clothes just to see if they fit.
Stop second guessing yourself, Max.
Uygundur.
Put this on and let your inner punk rock You can afford to take chances whenever and whatever you want to try.
Chloe, sen neden benim karakterimi değiştirmeye çalışıyorsun? Ben sakin, uslu, dersine odaklı bir kız.
For example, I dare you to kiss me.
What?
What the fuck?
I double dare you. Kiss me now.
Doğru mu okudum? <laughs> Bir de buna kritik sor. <laughs> Chloe, saçmalama. No.
Sorry, not that easy.
Oh, like I am? Just admit that you already macked on me, then used your rewind.
Ya bak bu işleri kızım ya.
Now I can text Warren that you're saving yourself all for him.
I am so going to best unfriend
Warren deme bana. Bana Warren deme.
I love that Chloe is so fearless.
Chloe'nin bu kadar korkusuz olmalı. Hiç vallahi geri sarmayacağım. Giyin abi. Giyin giyin. Şu anda pantolonunu giyiyor. Oy. Kırmızı kareli gömlek midir o? Oh man.
Looking sick, Max.
Muhteşem oldu.
Tats, some piercings, and we'll make a thrasher out of you yet.
Gerçekten muhteşem oldu.
Ready for the mosh pit, shaka.
Tarzını sevdim kızım.
Maybe not. Go on down and say hi to Joyce. Free breakfast. I have to wake and bake.
First.
I promise not to tell.
Let's not rewind and find out, okay?
Ya taktın geri sarmaya, hiç alakası yok. Ben aşağı iniyorum. Evet, burası Chloe'nin evi ve odasından dışarı...
Oh my god, that smells so good.
Aa, Kate'den mesaj geldi. Kate İngilizce. Kritik.
It's like when we were kids here.
Kritik. Anlıyorum ama şey yapamıyorum, tercüme edemiyorum. Hemen bir elimizi yüzümüzü yıkayalım, geldik. Hemen selfie. Kız selfie ile doğdu, selfie ile büyüyor. Yapacak bir şey yok. Tap günlük. Ha, bunu bulmuşuz. Bunları aslında buluruz da. Şu anda ana hikayeye gitmek istiyorum. Evet, yüzünü yıka.
Feels so good to wash my face after all that chlorine.
Yeni uyanmışsın. Güzel.
And hiding.
O ne?
What's ironic is I always hated it when Chloe used my toothbrush.
Chloe'nin diş fırçasını mı kullanıyorsun? Max aileden ya, ona bir tane şey yapmışlardı. Neyse şimdi. Nereye gidiyoruz?
I better not go in there.
Bakayım.
David might be in bed.
David evde mi? Aga be. Farenin... Evet, tamam. Tek tıkla aşağı. Ay, yürürdük aşağı. Ha, ara sahne geçecekmiş. Peki. Joyce mutfakta. Fotoğraflar. Bakayım. Chloe mi? Yok, serpme fotoğraflar yani. Joyce'la konuşalım.
Good morning, Joyce.
Rachel, I mean Max.
Günaydın.
Oh, you startled me. Well, you fit those clothes well.
Rachel zannetti kadın bizi.
All that hell about her and Chloe. Now tell me exactly what you want.
Herkes travmatik, herkes travmatik. Ne yapsın? Abi krep ya, ben severim.
Dying for some of your famous pancakes.
I thought you would have missed those. Ah, you ate more than William, and he loved them.
Aklın yolu bir.
I remember. We would race each other to grab them from the stack.
So this time you can help me with pancakes.
Krepi alacağım böyle, dürüm yapacaksın.
I need you to grab me the eggs and milk.
Ama içine reçel falan süreceksin, öyle güzel gidiyor.
Eggs and milk? No problem.
Al canım, yumurtalar al. Ha, Joyce'e yardım edeceğiz şu an.
The eggs always come first, as Joyce
Çantayı çıkar Allah aşkına ya. Tahıl. Sütü alalım.
Now for the mother's milk.
Tamam mı? Başka bir şey. Bir dakika. Şişeye alınmıyor. Gazete. Gazeteye bakalım bakalım. Bir şey yazıyor mu?
Oh man, I don't want to be famous for this.
Ani kar ve tuhaf tutulma. Kıyamet yakında mı? Yakında canım. Yakında bence. Tamam. Şunları. Başka bir şey var mı? Telesekreter sil, çal. Hiç o topa girme. Malzemeleri vereyim.
Thanks. After all these years and everything that's happened, it's Great to see you and Chloe together again.
Ne demek? Değil mi, değil mi, değil mi?
She hasn't had a good friend since you or Rachel.
Ben de mutluyum.
Oh, those clothes remind me so much of her.
Ama senin kız biraz şey, çılgın.
Such a sweet girl. I'm just hoping she's living large in LA.
I'd love to think that too, Joyce, but
Rachel'dan bahsediyorlar bu arada.
We are on the same page, Max. I keep hoping that Rachel will show up or even send a message to Chloe from Hollywood.
Rachel'ın Hollywood'dan da yani.
Or wherever she is.
Rachel Chloe'ye kızım. Rachel iyi mi?
Be honest, Joyce. Do you think Rachel is okay?
Oh, God, I hope so.
Abi biz yanlışlıkla ne dedik?
Is smart, and she always landed on her feet.
İyi polis kötü polis mi oynuyoruz?
I don't know how Maybe Chloe doesn't either.
Alakası yok.
Sometimes I feel like I don't know Chloe as well as I thought.
<laughs>
<laughs> Max Caulfield, are you actually jealous of Rachel?
İmkansız.
What? <sighs> No way. I know I was selfish when I left. I'm glad Chloe found a better friend.
No, just a different one.
Niye kıskanalım?
The last time I saw you and Chloe in your pirate outfits, <laughs> I knew she was never to find a better friend.
Belki Chloe, Max. Yani ben yönetiyorum ben.
And when you brought the laugh back to her, you proved it.
Üçümüz belki kanka olacağız. Bir de onu düşün. Bir de o açıdan bak.
Thanks. But it seems like Chloe and I were pirates 1,000 years ago.
Appreciate it.
And that makes me what, a century old?
Abi siz krep yaparken vallahi ben de
<laughs> You're only 18, Max. Oh, youth.
ya anlamaya çalışıyorum da boş muhabbet yapıyorsunuz şu an ya.
It's not all about you, Joyce.
Hiç gereksiz muhabbet yani.
Voila, a breakfast fit for us queens. And a king. Go sit at the table.
İşte kral için kahvaltı gidip otur falan. Ya gerçekten yani hani otur ya. Otur da bir krebimizi yiyelim ya. Ne oldu böyle oturuyor? Fıstık ezmesi. Ha geliyor. Öf, ne yaptın be kızım be. Ellerine sağlık.
Thank you so much, Joyce.
3 tane mi?
I'm never leaving the table.
Süt burger gibi duruyor bir de Allah'ım. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten. Ye. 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 Çıtır. Çıtır. Ama çıtır çıtır buraya olmaz. Yumuşak. Yumuşak. Hadi hızlı ye, daha işimiz var. Önceki bölümleri izlediyseniz orada mesela uçak mı? Fıstık ezmesi sürer miydik? Bir dakika. Biz ne yapıyoruz şu an? Uçak yazıyordu demin burada. Olayımız ne? Olayımız yok. Peki ben buradan nasıl kalkacağım şimdi? Çünkü önceki bölümleri izlediyseniz David'ın deposuna girmem gerekiyor ki oradan kanıt bulacağım.
So much. I know those photos don't measure up to your work, Max.
Ah, albüm çıktı. Hadi bakalım.
My favorite photographers probably take pictures similar to yours.
Nostalji yapalım.
You make David happy, Joyce.
He wants us all to be happy, Max. He's just not great at showing it.
I don't think I can rock this outfit like Rachel.
You have your own cool style.
Chloe'nin gerçek babası yok. Öldü galiba.
Wowzer. I totally remember that day.
Fakat Joyce da David'i sevmiş.
I'm glad. William took this picture with his instant camera.
İşte Joyce da David'i sevmiş.
Oh, it was took.
Chloe de bunu kabul etmiyor.
He had his car out right after this,
Arabasına bindi ve
and
trafik kazası.
I know, Joyce. I'm sorry.
I didn't show you this to be morbid. In fact, I want you to have this. This was so full of life and light.
Hediye veriyor.
She was hopeful.
Anam tiplere bak.
Thing she's not today.
Yo.
This was the last time I ever saw Chloe truly happy.
Çok iyi.
Did you guys have a bonding session about how fucked up I am?
Chloe. Chloe çok tatlı bir çocukmuşsun sen. Niye öyle kalmadın?
It's too early to start picking a fight. Eat instead.
I'll keep busy while you go peek in the garage.
Agam be.
Now stop whispering or I'll know you're talking about me.
Stop being so nosy, Mother. Jeez, I can't do anything around here without everybody getting up in my shit.
Oh, no one can even joke with you, Chloe. You can fly off the handle like that.
İsyankar, emotional kids.
Excuse me.
Gerçekten ergen.
I have to use the bathroom.
Tam.
Sure, run off and pee when you should back me up.
Now who's being paranoid? Just listen to yourself.
Nobody else does.
Lavaboya gitmeyeceğimden emin. <laughs> Yanıltmadı. Evet.
I do need to get into David's computer.
Şimdi. Güzel.
He's got to be hiding shit.
Şuradan başlayalım. Şuradan başlayalım. Burada bakılacak bir şey. Oha. Oha. 5-7'lar, Deagle'lar. Mesut Komiser'in silahı bile var. Abi her yere bak. Her yere bak. Aa, laptop. Kullan. Hacker Max.
No shit, it needs a password. How about step dude?
Üvey pislik desek. Ya o onu koyacak değil ya.
Try again.
Daha fazla ipucuna ihtiyacım var.
I need more clues.
Peki bir daha gezeceğim. Heh, çekmece araştır. David'in fotoğrafı.
I could try the license number for the password.
Lisans numarası deneyebiliriz dedi. Daha çok kanıt bulalım. Araştır.
Huh.
ID numarası.
Maybe this ID number might work.
O da olur. Adam gerçek. Yani normalde asker. Asma kilit. Silah dolu. Aç bakayım. Huy. Fena fena fena. Sen makinasın bakayım. Burada bir şey var mı? Yok. Bu ne?
Naturally, David would buy a heavy-duty I can even see the combination.
Bu da olur.
Might be a useful password.
Bunu da yaz. Dolaba bakalım.
Nothing in it.
İçi boş. Kapat o zaman. Gereksiz. Şu dolaba bakalım.
Nothing to see here.
Peki kapat o zaman. Hiç elinle kurcalandın mı ki şey yapıyorsun ya? Aga be.
Maybe I could try stepdad for the password.
Nice 18 yıllara bugün. Aga be. Chloe'yi seviyor bu adam aslında da işte. Of. Of of of. Ödül. Ödülü de araştıralım.
David has been dragging his head around since 2000.
Bu da olabilir. Bu da bir ipucu. Bant. Bant'ın neyini araştıracağız ki?
What do you say David's parents care about him?
Aa.
That date might be a good password.
David'in anne ve babasının video kaydı. Plakaya bakalım.
Can't picture David driving Joyce around in this old car.
Bip evlendik. <laughs> Güneşlik. Bak bak bak.
Joyce might as well have wrote, "Let's get married."
Dur dur dur. Daha pardon. Daha sayfa vardı.
Joyce might as well have wrote, that might be a useful password.
Her şey bizim için şu anda. Arabaya bakayım.
Now the car looks ready to roll.
Makine ya.
This is a better hobby for David than surveillance.
Eski meski araba arabadır. Buna da bakalım.
Even David Madsen might be an angel to somebody else.
Aha. Efsaneydi o ha. Valla. Rambo bıçağı. Neyse bu kadar bilgi yeter. Şimdi laptopu kullanalım. Allah hangisi? Kişisel deneyeceğim. Oo tek tek seçtiriyor. 71 71. Sallıyorum şimdi.
Worst hacker ever.
Kilitlenirse var ya. ID'yi gir.
Oh, shit balls. No way, Max. You totally froze the laptop.
Zamanı geri alabiliyoruz. Öyle bir dünyamız var. İyi ki var. Ama bazen iyi ki dediğimiz şeyler pek de şey çıkmayabiliyor.
<sighs> Try again. No way, Max. You totally froze the laptop.
Abi nasıl donduruyorsun ya? Sar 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 sar. Bir tık daha sar tamam. Orduyla ilgili bir şey çıkacak. 63 567 tane.
Such wrong.
Hadi.
Magic 8 Ball says no. No way.
Sar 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 sar. Son sarmam. Aile ile ilgili bir şey çıkacak. Gerçekten. Aile. Son o kaldı çünkü. Aile. Bu. Yes be.
Score! Max the Hacker strikes again.
Oh, gerçekten muhteşem.
Whoa, spoiler alert.
Bakalım.
Rachel definitely hooked up with Frank.
<clears throat> Rachel okula gitti mi?
Why does David care? Instead of stalking Kate, David could have helped her.
Kate.
Ha, bu bunun hakkında araştır.
This is so wrong.
Max'in çevrim içi durumu.
Oh, creepy bastard. I better tell Chloe about this now.
Tamam. Şimdi aç kapıyı.
It's just one more thing to make her sad and mad.
Tamam, detayı aldık. Rachel'ın Frank'le görüştüğünü falan öğrendik. Şimdi Chloe ile konuşacağız. Oo, reis geldi.
Nice breakfast.
Güzel bir kahvaltı.
You back already?
David döndü mü?
I have to take a nap after writing up vandalism reports last night.
Kanka.
What happened?
Some little shit-ass punks broke into the swimming pool. This is what happens at these PC bullshit colleges.
Biziz biz.
Entitled students taking over the campus.
Şu ikisiydi yani, bizdik.
Do you know for sure it was Blackwell students?
Bizdik. Sıkıntı yok ama. Vallahi bir şey yapmadık.
Who else would do it?
Canımız çekti, yüzdük bitti.
And I'm gonna bust them.
Aha, yakalarsın. Tam önünde duruyorlar aslında.
<sighs> Figures you'd be here. Is that your Rachel Amber Halloween costume?
You know more about her than me.
Must be nice to be suspended and have some free time off Blackwell.
Oo, atara kalktılar. Bak bak bak.
Leave Max alone, David. Stop threatening students.
He threatens them with surveillance cameras so he can spy on everybody. Like he spies on all of us here.
Chloe bence yapma.
Don't start, Chloe. Not now.
Yeah, I'm just always starting shit, right? You're a total paranoid, David.
Not now.
Hop hop. Şş.
You used to call me a loser for getting kicked out of Blackwell.
El yok.
So who's the loser now, David? Who haven't you accused or harassed?
Ama sen de yeter kız.
Between your investigations into Rachel and Kate, what have you done besides get in trouble?
Buraları karışacak Rezal. David'in masum olduğuna inanıyorum ben.
Listen! We don't know that David did anything, and nobody has any proof against him. As far as we know, it's Nathan
Ne kanıtın olsa adamın ağzına mı edeceksin yani yüzüne baka baka. O olaylar çok karışık.
David got here.
Oh, would you? How generous, King Max. So suddenly it doesn't matter how shady David has been acting, or that he keeps all those weird files on your classmates, or how you're always throwing off on how creepy
Teşekkürler. Sen bence haddini bil Chloe, yanlış yapıyorsun şu an.
Enough!
David is.
I don't want anybody being accused of anything. There's been too much of that crap going on around here lately, and I don't want it in my residence.
Abi herkes Max'le Joyce denge yani.
I agree with that. Now, if you all don't mind, I'd like to forget about it and sit down and eat some of this incredible grub.
Ortalığı tutmaya çalışıyor ama Chloe atak yapıyor.
I have to take a dump. Are you coming, Max?
Geliyorum geliyorum. Nereye gideceğim ki başka?
Maybe I was too easy on David for Joyce's sake.
David'le konuşabilirim aslında.
Thanks again for defending me, Max.
But this is my family now.
Sen bilirsin. Chloe'cim.
Thanks for letting me down again, Max. Why can't you just rewind so I don't have to see you defending that asshole?
Ne alaka? Hayır. Bu sefer de biz suçlu oluruz. Kusura bakma. Ayrıl. Yalan mı? Yarın öbür gün bunlar barışır. Suçlu biz oluruz. Rachel Amber 19 yaşında. Bu kızı bulacağız ya.
Listen, when I went through David's laptop, I found pictures of Rachel and Frank being more than friends.
Rachel ve Frank'in fotoğraflarını buldum. Doğrudur.
<laughs> Right, no way, Max. She was just posing to tease Frank.
If you're not going to believe me, why don't we check out what Frank has in his RV?
Niye kanka, ne alaka? Frank'in otobüsü de Joyce'un
What's that gonna do?
Frank has Rachel's What else does he have in there?
restoranının yanında çıktı.
Motherfucker better not have anything.
İşte burada onunla da konuşacağız.
For his sake.
Şu arabayı bir kere ver de ben de kullanayım ya.
Let's talk it over. Frank gets so wasted he sometimes forgets to lock it.
Bu oyunda araba kullanmak güzel sarar yani. Mekanikleri tırt olsa da tabii. Afiyet olsun kral.
I can't believe you hung out with him.
Not anymore.
Artık takmıyorum.
We have to be casual ninjas here.
Hoştu.
Shit. Okay, here's the plan. I'll go to the diner and distract Frank by telling him I have his money, but he needs to come with me.
Frank de parasını bulduğumu ama benimle gelmesini gerektiğini.
You come in and rewind so Frank doesn't see me. Then you can tell Frank he needs to check out his RV, and then you rewind after you get the key, and
Gene plan, gene iş çevirme.
Chloe, I got this.
Tamam, ben de. Tamam, tamam.
I'll be right back.
Max'le ben aynı kafadayım.
don't let my epic plan get in the way of yours.
Fark ediyor musunuz ya?
I'll try to scrounge up a Scooby snack to distract his mangy mutt.
Sakin ol. Ben halledeceğim.
Now to find a quick and easy way to snag Frank's key.
Ben halledeceğim ama şöyle şu efsanevi arabanın yanında. Bugünlük de bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Game over, man. It's game over.